Sevgili öğrencilerim, Tanzimat Edebiyatı sanatçılarını anlatacağım. Tabii birinci dönem sanatçıları. Kimler bunlar? Azdan Şaş arkadaşlarım benim şifremdir. Made in Hüseyin. Azdan Şaş. İsterseniz bunları açalım. Sonra Tanzimat Edebiyatı'nın genel özelliklerine bakalım. Anlatmaya başlayalım. Hazır mıyız? Azdan Şaş. A. Ahmet Mithat Efendi. Z. Ziya Paşa. D. Direktör Ali Bey. A. Ahmet Vefik Paşa. N. NAMIK Kemal. Ş. Şemsettin Sami. A. Ali Suavi ama çok fazla önemi yok, anlatmayacağım fazla, anlatmayacağım. Ş. Şinasi. Haydi o zaman başlayalım. Evet, tabii önce özellikleri demiştim ya, hızlıca bir okuyuverelim. Tamam, aklımıza kalsın. Divan şiirinin biçimini aynen kullanmışlar. Sadece içeriğini değiştirmişler. Şiire vatan, millet, özgürlük, adalet konularını getirmişler. Gazetenin gelişiyle gazete etrafında oluşan öğretici metinler de edebiyatımıza girmiş. Olay etrafında oluşan edebi metinlerden roman, hikaye ve tiyatro da bu dönemde edebiyatımıza giren edebi türler arasında Fransız klasik ve romantiklerine etkilenmişler. Yani çeviride klasik, telifte yazmada romantik olmuşlar. Sanat toplum içindir düşüncesiyle yazmışlar. Dillerini sadeleştirmeye çalışmışlar ama başaramamışlardır. Tanzimat edebiyatında en büyük yenilik nesirde yani düz yazıda yapılmıştır. Birinci grup sanatçıları tercüme yoluyla klasik, eser verme yol yönüyle de nedir? Romantiktir sevgili öğrencilerim. İlk defa noktalama işaretlerini kullanmışlar. Şiire konu bütün, şiirde konu bütünlüğünü, şiire konu bütünlüğünü getirmişler. Beyitler arasında konu bütünlüğü var. Daha önce yoktu divan şiirinde. Şiirde aruz ölçüsünün kullanılmasına devam etmişler. Hece ölçüsünü yani milli ölçü düşüncesi olduğundan dolayı kullanmaya çalışmışlar ama pek de başarılı olamamışlar. Yani az kullanmışlar. Şiirde başlık bu dönemde kullanılmış. Bu dönemde yazılan romanlar roman tekniği açısından zayıftır. Yani arkadaşlar meddah tekniği kullanılıyordu bu dönemde biliyorsunuz. Meddah tekniğinde ne vardı? Olay kesiliyordu. Olay hakkında yani faydalı bilgiler veriliyor. Sonra olaya devam ediliyordu. Unutmayın meddah tekniği.
Bu dönem sanatçılarının çoğunluğu devlet adamıdır. Hece ölçüsünü ve halk edebiyatını savunmuşlar ama uygulayamamışlar dedikten sonra sanatçılarımıza başlayalım. Şinasi Tanzimat Edebiyatı'nda yeniliğin öncüsü olmuş bir yazarımızdır. Dilde sadeleştirmeye öncülük etmiştir. Tercüman Ahval ve Tas-, Tasvir Efkar gazetelerini çıkarmıştır. İlk makaleyi Tercüman Ahval mukaddimesini o yazmıştır. İlk piyesi Şair Evlenmesini o yazmıştır. Noktalama işaretlerini ilk o kullanmıştır. Lamartine ve La Fontaine'den çeviriler yapmış. Çevirdiği şiirleri Tercüme-i Manzume adlı kitapta toplamıştır. Daha önce yazmış olduğu yani divan tarzı yazmış şiirleri Mütabaat Eşhar adlı eserde toplamış. Osmanlı atasözlerini toplayarak Duru ve Emsal Osmanlı adlı kitapta yazmıştır. Bu eser ilk folklor denemesi olarak edebiyatımıza geçiyor. İlk folklor denemesi. Tasvir Efkar gazetesinde yazdıklarında Mütabaat Tasvir Efkar adlı kitapta toplamıştır. Eserlerini bilmeniz yeterli. Yani şu son ikisinde. Peki Namık Kemal ne yapmış sevgili arkadaşlarım? Namık Kemal vatan şairdir. Şiirlerine yiğitçe bir kükreyiş hakimdir. Evet, eserlerinde çoğunlukla toplumsal konuları, vatan, millet, hürriyet gibi konuları işlemiştir. Sanat toplum için görüşüne bağlı kalmış. Edebiyatımızın ilk edebi romanı İntibah, ilk tarihi romanı Cezmi yazmıştır. Namık Kemal yeni edebiyatı savunmakla birlikte şiirde şekil bakımından yenici olmayan bir şairdir. Şekil bakımından Namık Kemal'in bütün edebi, Namık Kemal'in bütün edebi türlerde eseri vardır. Tiyatro alanında bakın arkadaşlar altı eseri var. Lütfen bu sorulara, bu sınavda da çıkmış bu. Aşağıdaki eserlerin hangisinin türü farklıdır şeklinde sorulabiliyor. Dikkat edin. Altı eseri. Vatan yahut Silistre, Gülnihal, Akif Bey, Zavallı Çocuk, Karabela, Celalettin Harzemşah gibi de tiyatrosu vardır. Altı tiyatrosu vardır. Celalettin Harzemşah tiyatrosu on beş perdeliktir ve arkadaşlar bu tiyatro oynanmak için değil okunmak için yazılmıştır. Bir de arkadaşlar Celalettin Harzemşah mukaddimesinde Namık Kemal tiyatro ile ilgili görüşlerini söylemiştir. Tamam mı? Unutmayın. Namık Kemal eski edebiyat ve yeni edebiyat konularını görüş ayrılığına düşmüştür. Kiminle beraber? Ziya Paşa ile görüş ayrılığına düşmüş ve onun eserini yani harabatını eleştirmiş. Tarih Harabat adlı eseriyle. Tarih konusunda yazmış. Kanije Muhasarası, Evrak-ı Perişan Devri İstila, Renan Müdafaanamesi arkadaşlar bir eleştiri, bir tarih özelliği taşır. İslam'ı savunan bir eserdir. İntibah zaten ilk edebi romandır.
Üç kahramana lütfen dikkat edin. Ali Bey, Mahpeyker ve Dilaşup'tur. Cezmi Bey bu İslam Birliği düşüncesini savunmuştur ve Türk-İran savaşlarını anlatmıştır. İntibah. Birazcık okuyalım mı arkadaşlar? Önemli, karşımıza bazen eser olarak da çıkabiliyor ya. <clears throat> İçerik olarak da çıkabiliyor ya. İntibah. Ali Bey zengin bir ailenin tek çocuğudur. İyi bir öğrenim görür. on yaşına gelinceye kadar birkaç dili öğrenir. Ancak aldığı bilgilerin kişilik gelişmesini etkilemez. yirmi yaşlarındayken babası ölünce keyfine göre yaşamaya başlar. Çamlıca'da bir gezinti sırasında güzel bir kadınla tanışır. İffetli sandığı bu kadın Yosman'ın biridir. Adı Mahpeyker. Adı Suriye'de çirkin işleri işler yaparak zengin olmuş Abdullah Efendi isimli yetmiş, isimli yetmiş yaşlarında çirk bozuğu, çirkin bir ihtiyarla dost hayatı yaşamaktadır ki Mahpeyker. Oğlunun böyle uygunsuz bir kadına gönlünü kaptırmasına üzülen annesi, oğlu Bey'in Ali oğlu Ali Bey'in mutluluğu için evet Dilaşub adına güzel bir cariye alır. Yine de oğlu bu kadının elinden kurtaramaz. Ali Bey bir gün yalıya gider, Mahpeyker evde bulamaz. Kadın dostu Abdullah Efendi ile buluşmaya gitmiştir. Bütün gece bekler. Ertesi sabah yalıya dön, döndü, Mahpeyker kavga eder, ayrılırlar. Ali Bey gün geçtikçe Dilaşub ısınmaya başlar. Mahpeyker her şeyine göz yuman ihtiyar dostu Abdullah Efendi ile birbirine hazırlar. Kızı hamamda gören kadınlardan vücudundaki benleri yakında bilgi alır. Bir takım erkeklerin ağzından bunu Ali Bey'e duyurur falan filan işte, tamam mı? Böyle bir hikayesi var. Cezmi. Cezmi yiğit bir sipahi olduğu kadar bilgin bir şairdir de yakışıklıdır. Cirit'te, Cirit'te atlı sporda, Cirit'te atlı sporda ustadır. Namık Kemal Cezmi'de kendi kişiliğini anlatır. Roman İstanbul'da başlar, Azerbaycan'da, İran'da, İran'da devam eder arkadaşlar falan filan, böyle fazla uzatmaya gerek yok. Yani tarih. Vatan Yahut Silistri'nin kahramanları arkadaşlar İslam Bey, Zekiye, Abdullah Çavuş'tur. Evet, Sıtkı Bey, Sıtkı Bey, İslam Bey, Zekiye, Abdullah Çavuş bizi Vatan Yahut Silistri'ye götürmeli. Gülnihal'ın konusu arkadaşlar Kaplan Paşa diye, Kaplan Paşa diye birisi var. Sancak Bey nedir? E, zalimdir. Kardeşlerinin çocukları olan İsmet ile Muhtar birbirini sevmektedirler. Kaplan Paşa muhtarı halk tarafından çok sevildiği için kıskanır gibi devam eder. Zavallı Şefika, babası Halil Bey'in öksüz bir akrabası olduğu için yanına aldığı ata ile birlikte büyümüştür. Ve ne oluyor arkadaşlar? Şefika'yı sever ata, e, ne yapar? Babası Halil Bey de bunu vermez, sıkıntılar yaşar. O kadar. Evet. Ziya Paşa'ya gelelim. Ziya Paşa arkadaşlar, lütfen dikkat edin. Ziya Paşa en meşhur terkibi bent ve tercih bent şairimizdir. Terkibent ve tercih bent atasözü ve özdeyişlerle doludur ve hikemi şiir örneğidir. Unutmayın arkadaşlarım.
Terkibent ve tercibent. İçinde ne var? Deyimler, atasözleri, özdeyişler var. Şiir ve inşada divan şiirimizin bizim şiirimiz olmadığını, asıl şiirimizin halk şiiri olduğunu söyleyen şair eski şiir geleneğini sürdürmüş. Harabat'ta ne yapmış arkadaşlar? Evet, Harabat'ta ne yapmış? Aşık şiirini eleştirmiş, divan şiirini savunmuştur. Şiir ve inşada divan şiirimizi eleştirmiş, Harabat'ta divan şiirimizi savunmuş. Tam acayip bir çelişki. Şiir ve inşada halk şiirini savunmuş, divan şiirini eleştirmiş, Harabat'ta halk şiirini eşek anlatısına benzetmiş, divan şiirini savunmuş. Sade dilden yanıdır ancak kendisi de ağır bir dil kullanır. Harabat neymiş? Divan şiiri antolojisi. Külliyat-ı Ziya, Eş'ar Ziya, divan şiir tarzında eserleri var. Terkibat ve tercüment söylemiştik. Özdeyiş ve atasözleri dolu şiir. Zafername, Ali Paşa'ya yerde hiciv türünde bir kaside. Rüya düz yazı mülakat örneği, Defteri Amal diye nesi var arkadaşlarım? Bir hatıra kitabı var. Direktör Ali Bey. Theodor Kasap tarafından çıkarılan ilk mizah dergisi Diyojen'de yayınlanan yazıları mizah edebiyatımızın o devirdeki en güzel örnekleri kabul edilmektedir. Evet, Seyahat Jurnali ilk günlük günlük örneğidir. <clears throat> Lehçetül Hakaik ve mizah sözlüğü varmış. Lehçetül Hakaik. Lehçetül Hakaik, seyyareler, seyyareler diye mizah hikayeleri varmış. Daha çok Molière'den adapte ettiği Ayyar Hamza piyesi ve Letafet operetiyle şöhret kazanıyor. Kokona Yatıyor, Tosun Paşa, Ayyar Hamza, Misafir İstiklal, Geveze Berber gibi nesi var bunun arkadaşlar? Eserleri var. Geveze bakın Lehçetül Hakaik. Ve ne yapmış? Molière'in bütün eserlerini neredeyse ne yapmış arkadaşlar? Çevirmiş. Bazılarının adaptasyonu yapmış. Ahmet Mithat Efendi şeyi ne? <clears throat> Namı ne? Hace-i Evvel. Edebiyat, tarih, coğrafya, ziraat, ekonomi, fizik, biyoloji, tıp alanlarında eserler vermiş. Kardeşim her alanda eser vermiş. Bir astronomi yok galiba, değil mi? Edebiyat yapmak için değil, okuma zevki aşılamak ve halka eğitmek için yazıyor. Bakın bu çok önemli bir şeydir. Edebiyat yapma düşüncesi yok. Halkı, halka okuma zevki aşılamak ve halkı eğitmek amacı taşıyor. Yazı makinesi olarak bilinir. otuz altı roman, iki yüze yakın eseri var. Romanları tür bakımından çeşitlilik gösterir. Macera, aşk, polisiye, tarih gibi. Asıl ilgi alanı gazetecilik, romancılık ve hikayeciliktir.
Dili sadedir çünkü eser vermekteki amacı halka eğitmektir. Bakın şuna lütfen dikkat edin. Romanlarında olayın akışını keserek okuyucuya bilgiler verir ve ne yapar? Kaldığı yerden ne yapar arkadaşlar? Roman olaya devam eder. Romanları teknik açıdan kusurludur. Peki bu tür roman tekniğine ne deniyordu sevgili arkadaşlarım? Meddah tekniği deniyor değil mi? Meddah tekniği, lütfen dikkat edin. Servet-i Fünun'u eleştirmiş, dekadanlıkla suçlamıştır. Servet-i Fünun'u dekadanlıkla suçluyor. Romanlar meddah tekniği kullanmış demiştik. Edebiyatımıza ilk hikaye olan Letaif-i Rivayeti yazmıştır. Ve şimdi başka özelliği neydi arkadaşlar? Başka özelliği de şöyle. Esrar Cinayetli roman edebiyatımızda ilk polisiye romandır. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Paris'te Bir Türk, Felatun Beyler Rakım Efendi, Yeniçeriler, Dürdane Hanım henüz on yedi yaşında. Yeniçeriler hikayelerini demiştik. Letaif Rivayet, Gezi yazısında Avrupa'da bir cevelan demiştik. Şemsettin Sami'ye gelelim sevgili arkadaşlarım. Şemsettin Sami <clears throat> Türk Edebiyatı'nın ilk roman olan Taşuk Talat vel Fitnat'ı yazmış. Bu eserde ne var? Cariyelik konusu anlatılıyor, değil mi? Cariyelik konusu anlatılıyor. Ve arkadaşlar özelliğinin devrin en büyük dil alimidir. Dil alimi, dil alimi sevgili arkadaşlarım. Sabah gazetesinde şundan bundan köşesinde anlattığı bazı bilgi ve havadisleri Emsal adlı kitapta toplamış. Şundan bundancı olarak <laughs> geçiyor bu adam. Bundan dolayı şundan bundancı olmuştur. Sefiller ve Robinson Crusoe isimli eserlerini eserlerini ne yapmıştır? Tercüme etmiştir. Piyesleri Seyyid Yahya, Besa yahut Ahde Vefa, Gave, Gave, Besa, Seyyid Yahya. Sözlükleri arkadaşlar, Kamusu Türkiye, Kamusu Arap, Kamusu Fransevi. He, bakın dikkat edin, çok önemli. Kamusu Alem diye bir eseri var. Altı ciltlik ilimler sözlüğüdür. Bunu arkadaşlar ansiklopedi gözüyle bakılabilir buna. Ayrıca Orhun Abidelerini ve Kutadgu Bilig'i Türkçe'ye çevirmiştir. Yani yeni Türkçe'ye çevirmiştir. Ahmet Vefik Paşa'yı söyleyelim. Ahmet Vefik Paşa sevgili arkadaşlarım nedir? Ahmet Vefik Paşa Bursa valisidir. Devlet adamıdır. Çeşitli yerlerde yöneticilik yapmıştır. Tiyatro alanında çalışmalarıyla tanınır. Molière'in hemen hemen bütün eserlerini tercüme etmiş, bazılarını adaptasyon yapmıştır, uyarlamıştır. Bursa Valiliği sırasında kendi adıyla anılan bir tiyatro binası inşa ettirmiş ve eserlerinin burada oynanmasını sağlamış, halka tiyatro sevgisi aşılamıştır. Lehçe-i Osmani adlı sözlüğü var. Lehçe-i Osmani. Tarih, Hikmet Tarihi, Fezlek, Hikmeti Tarih, Fezleki Tarihi Osmani gibi eserleri var. Milliyetçilik ve Türkçülük fikirlerinin önde gelen savunucularından Atalar Sözü. Evet, peki Şinasi'nin var mıydı atasözleri? Durup Emsali Osmani değil mi?
Ahmet Vefik Paşa taklitçilikten uzak Doğu Batı sentezi ürünleri, ürünlerinin ilk örneklerini vermiştir. Evet sevgili arkadaşlarım, birinci dönem sanatçılarımız bunlar. Bu videonun hemen sonrasında Tanzimat Edebiyatı ile ilgili test çözeceğim. Bunları da çözmenizde müthiş fayda var.